Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Gazze'deki durumun iyileştirilmesi yönünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli ve öncü rolünü belirtmek isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kesinlikle Gazze'deki trajediye dikkati çeken, durumu iyileştirmek, uzun vadeli barış koşullarını oluşturmak için her şeyi yapan uluslararası toplumun liderlerinden biridir, dedi. Başkent Moskova'daki Gostiny Dvor isimli merkezde düzenlenen doğrudan hat ve yıllık basın toplantısı şeklinde birleşik programa katılan Putin, Gazze şeridindeki durumla ilgili açıklamalarda bulundu. Putin, programda Anadolu Ajansı muhabirinin, İsrail'in Gazze'deki saldırılarında her 6-7 dakikada bir çocuk hayatını kaybediyor. Bugüne kadar Filistinli 8.000 çocuk, 6.000'den fazla kadın hayatını kaybetti. Filistin'de bugün gelinen noktada insanlık ölmüş durumda. Başta Birleşmiş Milletler ve kurumları olmak üzere dünya üzerindeki büyük devletler, bu saldırıları maalesef durduramıyor. Birleşmiş Milletler'in fonksiyonunu kaybettiğini düşünüyor musunuz? Filistin'deki durumla ilgili olarak bölgede barışın sağlanması için Türkiye ile birlikte Rusya'nın ortak çabaları var mı? Bunun dışında uluslararası ve bölgesel konularda Türkiye ile ne gibi ortak planlarınız var? Önümüzdeki dönemde bir Türkiye ziyaretiniz söz konusu mu, sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze'deki durumla ilgili yaklaşımını değerlendiren Putin, Gazze'deki durumun iyileştirilmesi yönünde Erdoğan'ın önemli ve öncü rolünü belirtmek isterim. Erdoğan, kesinlikle Gazze'deki trajediye dikkati çeken, durumu iyileştirmek, uzun vadeli barış koşullarını oluşturmak için her şeyi yapan uluslararası toplumun liderlerinden biridir. O bu yönde çok aktif. Bu apaçıktır. Allah ona sağlık versin, ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Gazze'deki olayların felaket niteliğinde olduğunu vurgulayarak sözlerini şöyle sürdürdü. Olanlar felaket. Burada oturanlar ve tüm dünyadaki insanlar her şeyi görüyor. Ukrayna'daki özel askeri operasyona ve Gazze'de olanlara bakın ve farkı hissedin. Buna benzer bir şey Ukrayna'da yok. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'nin dünyadaki en büyük çocuk mezarlığı haline geldiğini söyledi. Bu değerlendirme çok şeyi anlatıyor. Objektif bir değerlendirme.
Birleşmiş Milletler'in Gazze konusundaki rolüne işaret eden Putin, savaş döneminde bazı ülkelerin Birleşmiş Milletler'deki bazı kararları engellediğine dikkati çekti. Putin, Birleşmiş Milletler'in işleyişinde sıra dışı olan bir şey yok. Bu her zaman, özellikle de Soğuk Savaş döneminde böyleydi. Birleşmiş Milletler, uzlaşmaya varılması için kuruldu. Eğer uzlaşıya varılmıyorsa kararlar kabul edilemiyor, diye konuştu. Türkiye ile Filistin konusunda benzer pozisyon sergilediklerini vurgulayan Putin, şunları kaydetti. Türkiye gibi başkent Doğu Kudüs ile Filistin Devleti'nin kurulmasına dair Birleşmiş Milletler kararlarının uygulanmasından yanayız. Bu çok önemli. Filistin-İsrail meselesinin çözümüne ilişkin sağlam temelin oluşturulması gerekiyor. Erdoğan'la bu konularda sürekli temas halindeyiz. Yaklaşımlarımız çok yakın. Erdoğan ile görüşeceğimizi umuyorum. Bunu planlıyorum. Geçenlerde de planlamıştım. Türkiye'ye uçmaya hazırdım. Ancak Erdoğan'ın programı uygun değildi. Böyle olabiliyor. Bu ziyareti gelecek yılın başında gerçekleştirmeyi kararlaştırabiliriz. Vladimir Putin, Gazze konusunda bazı Arap ülkeleriyle de temas halinde olduklarını dile getirerek, Gazze'deki insanların kurtarılması lazım. İnsani yardımın yoğun şekilde yapılması gerekiyor, dedi. Gazze'de bir hastanenin oluşturulması konusunda girişimlerde bulunduklarını aktaran Putin, Mısır'ın hastane fikrini desteklendiğini ancak İsrail tarafının bunun güvenli olmadığını vurguladığını söyledi. Putin, bu, çabalarımızı sonlandıracağız anlamına gelmiyor. Bugün güvenli değilse ve İsrail tarafı bunu desteklemiyorsa yine de İsraillilerle bir anlaşmamız var. Onlar, tıbbi ekipman ve ilaç tedarikini artırmamızı istediler. Elbette bunu yapacağız. Dolayısıyla mevcut olayların tüm taraflarıyla temas halindeyiz ve aktif şekilde çalışacağız, ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile gelecek yıl Türkiye'de buluşma konusunda anlaştık, dedi. Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze'deki durumu anlatmak için uluslararası toplumun öncü sesidir. Bu durumu düzeltmek için sürekli çaba sarf ediyor. Yaşanan felakete karşı sessiz kalmıyor, diye konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, başkent Moskova'da bulunan Gostini Dvor Ticaret ve Sergi Merkezi'nde gerçekleştirilen yıllık özel soru-cevap oturumuna ve yıl sonu basın toplantısına katıldı.
Putin burada Türkiye ve Başkan Erdoğan ile ilgili açıklamalarda bulundu. Putin, Erdoğan ile sürekli temastayız. Türkiye'yi ziyaret etmek istiyordum ama Erdoğan'ı programına uymadığı için ziyaret gerçekleşemedi. Erdoğan ile gelecek yılın başında Türkiye'de buluşma konusunda anlaştık, ifadelerini kullandı. Putin, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze'deki durumu anlatmak için uluslararası toplumun öncü sesidir. Bu durumu düzeltmek için sürekli çaba sarf ediyor. Yaşanan felakete karşı sessiz kalmıyor, dedi. Putin, Türkiye gibi Filistin devletinin kurulmasına dair Birleşmiş Milletler kararlarının uygulanmasından yanayız. Erdoğan'la bu konularda sürekli temas halindeyiz. Yaklaşımlarımız çok yakın, ifadelerini kullandı.